Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cry of Fear'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Sercan var.
Merhaba arkadaşlar.
Sercan oynuyor bu oyunu. Ee, hemen başlayalım. Geçen bölümde oyunu bir tanımıştık öyle arkadaşlar. İlk save'imizi yapıp bitirmiştik.
Evet. Abo.
Bir şey oldu. Ne oldu?
O ne ya? O ne ya? Monster diyor, bir şey diyor, canavar diyor.
Silahlarını surrounded falan diyor, kullan diyor. Ses duyduğunda kullan diyor galiba. Kapı açıldı. Boku. Çocuğa benziyor bu ya.
Bir işte oyunun ana karakteri kardeş.
Fuck it. Nasıl? Oo, ben buraya nasıl geldim diyor galiba. Bu lanet olası yere nasıl geldim galiba.
Ananı sikeyim.
Ananın amını sikim. Oyun Walking Dead'e döndü. Ne? Ya öl. Am Amına kodumun çocuğu.
Oh be!
Bu da neydi be? Polisi aramalıyım diyor. Ulan göt. İnsan yok etrafta, sen gidiyorsun polisi arıyorsun.
Haydi gidelim.
Buradan mı gelmişti? Ha, o oradan geldi.
Evet, şırıngamızı aldık.
Şırınga şeye yarıyor arkadaşlar. Suyun içinde yaratık olabilir mi?
Yok. Sanmıyorum.
E, şırınga sağlığımızı bittiğinde sağlığımızı arttırmaya yarıyor.
Ah!
Arkadaşlar bazı bölümler, bazı şeyler sularda yaratık çıkıyor suyun altından, böyle bunun gibi direkt değil de. Alabiliyor muyuz çekicini Sercan?
Yok.
Evet arkadaşlar. Bu ilk başlardaki yaratıklar o kadar zorlayıcı değil arkadaşlar. Sadece mal mal hareket ettikleri için. Bir merdiven.
Çıkalım bakalım nereye çıkacağız. İkinci seviyemize ulaştık. Hemen sevleyelim.
Burası kısa oldu arkadaşlar. Diğer save noktasına kadar devam edelim. Orada bitiririz videoyu.
Hayda.
Oyun. Oyun.
Yerde, yerde bir şırınga görüyorum sanki. Evet.
Evet.
Şırıngamızı alalım.
Ananı.
Hayda. Ananın amı ya.
Öl öl amına kodumun çocuğu öl. Bir yerde bir şey var sanki Sercan sağ tarafta.
Yok yok.
Aaaa!
Sına sıçayım.
Ya amına koyacağım.
Çıkacak.
Aa, herhalde o az önce girdiğimiz yer açıldı. Evet evet orası açıldı. Aa, hayda. Kolu bulduk. Bana yardım et diye bir mesaj geldi ama.
Apartmanda falan diyor, çabuk ol diyor.
Hay ananı.
Arkadaşlar yakında Left four Dead gelebilir. Ee, bunun da haberini verelim.
Anasını sikeceğim şimdi parkurun. Ananın.
Elimizden geldiğince video yüklemeye çalışıyoruz. Türkiye'deki upload hızları malum olduğu için istediğimiz gibi rahat rahat video yükleyemiyoruz hani. Kısa bir parkur yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada ben de size mesajı okuyayım telefonda yazan. Yardım edin lütfen, yardım edin. Ee, onlar geliyorlar. Ben bir apartman içinde saklanıyorum, çabuk ol yazıyor.
Haydi bakalım. Buraya gireceğiz ya, değil mi? Haydi bismillah. Kayacaklar.
Bu mekan hiç güzel hissettirmiyor diyor. Dördüncü kat dedi.
Hasiktir.
Kapalı kapıdan korktuğunuz kadar açık kapıdan da korkun arkadaşlar.
Biz niye buraya girdik? Buraya girmemizin bir amacı vardır mutlaka. Ha.
Mutlaka bir şey alırız ya, şırıngaya bir şey.
Yok hiçbir şey.
Coca-Cola var, bir Coca-Cola al içebiliyorsan.
Arkadaşlar bu arada Cry of Fear'ı ben oynayacağım. G T A'yı da Kenan oynayacak.
Arada sırada değişiklikler olabilir.
Yani o kadar olsun.
O ne?
Küçük velet. Veledi zihni amına kodum veledi.
Ananın amı. Ananı sikim lan!
Çöpten mi çıktı o?
Ah. Bu ne?
Veledi zihni.
Sen nesin be?
Bu ne? Walking Dead'den fırlamış ama.
Buradan geldi oğlum.
Banyoda bir şeyler vardır belki.
Arkoman. Sevgileyelim hemen.
Arkadaşlar bölümü burada bitiriyoruz. Esenle kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
İnşallah abone olup ta yani yorum yapmaya.
Yorumlar atmayı unutmayın. Sizin yorumlarınıza göre yapacağız videolarımızı. Görüşmek üzere.